Kestel'den günaydın. Tarih altı Kasım iki bin yirmi üç, saatimiz sıfır sekiz elli iki. Aracı en son Turanköy'de bırakmıştık. Oradaki konumundan çekiciye yüklemek üzere şu an Kestel istasyonundan Turanköy'e bir yolculuğum olacak. Onun ardından Turanköy'deki işlemlerimizi de göreceksiniz. Evet, Ikarus'umuzun başına geldik. Şartelimizi hallettik şimdi. Aracın içine geçelim ve çalıştırmasını yapalım. Şimdi anahtarımızı taktık. Şartelimizi açtık. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Düğmemize basalım. Tekrardan vitesimiz kontrol edelim. Vitesimiz boşta. Bir daha Bismillah. Yemedi tekrardan. Bismillahirrahmanirrahim. Başardık. Oho, başardık be. Biraz zor çalıştı. Önceden daha iyi çalışıyordu. Abimiz de taşıyacağı aracı temizliyor şu anda. Havalarının dolmasını bekleyeceğiz. Havanın dolmasının ardından da aracı yükleyeceğiz ve Bursa'daki maceramız son bulacak. Şöyle içini tekrardan gezdireyim. Biraz zor, zor aldı marşı. Evet, Turanköy'deyiz bu arada. Kestel'in çıkışı.
Şimdi havalar dolduktan sonra devam edeceğiz. Şöyle detayları gösterelim. Güzel bir temizlik yapıldı. Zibart Bursa ekibine de buradan teşekkürlerimizi iletelim. Zaten sekiz silindir kanalındaki videoda da eğer bunları izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şimdi rolantiye bıraktık. Bir de dışına çıkalım şöyle. Etrafını bir kolaçan edelim. Hava basıncını buradan takip ediyoruz. Biraz daha bekleyelim. Onun ardından şey yapacağız. Şöyle bir ses duyurmak istiyorum. Hey gidi Ikarus be. Tarifi çok zor bir duygu bu. doksan iki model, yani yılların efsanesi, hele ki Bursa için. Ki İstanbul, İzmir, Ankara'da bu araçları kullandı. Türkiye'nin genelinde bu çok önemli bir otobüs biliyorsunuz. Yani çalışan son kalan bu Ikarus'u, yani orijinal kalan bu Ikarus'u kullanmak, çalıştırmak, araca yüklemek ve daha önceki kısımlarda da göreceksiniz yine sekiz silindirin videosunda. Abilerimiz Bursa'ya geldiğinden itibaren yardımcı olduk. Kendilerine de teşekkür ederim yine tekrardan. Onlara da selam olsun. Şimdi kamyon yanaşacak veya biz o tarafa gideceğiz. Onu tam konuşmadık. Şimdi havalarımız dolduğu için fark edebiliriz. Şöyle kapatalım. Fitillerden kaynaklı bir sıkıntı var. Ondan dolayı oturmuyor. Şöyle açtığımız zaman da kapımız yine açılıyor. Arkalara özellikle şu anda şey yapmıyorum. Arada sıkışıyor çünkü. Bir elle uğraşmamız gerekiyor. Onlar da hallolacak diyelim. Ve şimdi yükleme için hazırlıklarımıza devam edelim. Ya Allah bismillah. Şimdi vitesimize vitesimiz de biraz şey nazlı. Şöyle yaptığımız zaman ikiye giriyor. Şuradan imdatımızı saldık. Şöyle bakındık.
Bismillah. Fren bayağı sert. Şöyle yanaşalım geri. Biraz yorucu bir macera oldu. Şimdi dışarıdan da göstereyim. Çekicimiz hazırlanıyor. Aracı böyle getirdim. Şimdi bütün hazırlıkların ardından yükleme tamamlanacak ve yolculuk başlayacak. Şimdi hazırız. Frene basalım. İmdatı sallık. Evet, geriye taktık.
Yavaş. Sol.
Şu an buram buram ter atıyorum. Biraz da kalın giydim, Turanköy soğuk olur diye ama Silivri ile de karıştırmış olabilirim. Biraz da Ikarus'un verdiği yorgunluk da tabi şey var, terletiyor böyle. Üstündeki montun da bir etkisi var tabi. Bismillah.
Bırak freni imdadı.
İmdatı bırakıyorum.
Bırak.
Saldım.
Bırak, hiçbir şeye basma.
Tamam.
Az sol yap. Tamam, çok değil.
Evet, şimdi stop ettik. Kamyona yüklendik böyle gördüğünüz gibi. Ve artık yolculuğa hazırız. Şimdi benim bir şeyim var mıydı? Şunu almam gerekiyor ama ee, şimdilik kapatmam gerekiyor. Devamını göreceksiniz. Evet. Ikarus'umuz yüklendi. Şöyle. Abimize hayırlı yolculuklar. Evet, iki gözümüzün çiçeğini yolcu ediyoruz. Gittiğin yeri mutlu et. Tekrardan görüşmek üzere.